Özgün mühimmatlarını üretmeye başlayan Türk savunma sanayi, bunlarla kullanılan kritik alt bileşenleri geliştirerek yerlilik oranını artırıyor. Türk savunma sanayinin en önemli Ar-Ge merkezlerinden olan TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü, hassas güdüm kitlerini geliştirerek göreve hazır hale getirdi. Güdüm kitleri, genel maksat bombalarını, sahip oldukları güdüm teknolojisiyle gece gündüz tüm hava koşullarında görev yapabilen, hassas vuruş kabiliyetine sahip akıllı mühimmatlar haline getiriyor. H G K seksen ikilerin ilk teslimatı, TÜBİTAK SAGE ve ASELSAN ortaklığında gerçekleştirildi. Daha sonra ASFAT ile TÜBİTAK arasındaki işbirliğiyle bin adet kit daha üretilip teslim edildi. Daha önceki teslimatlardan farklı olarak, yerli ve milli küresel konumlama sistemi alıcısı Kaşif'in kullanılmasıyla millilik oranı en yüksek güdüm kitleri Türk Silahlı Kuvvetlerine kazandırıldı. Kaşif konumlandırma sistemi ile bu konudaki dışa bağımlılık ortadan kaldırıldı. Ayrıca üçüncü Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'ne H G K üretim kabiliyeti kazandırıldı. Proje kapsamında ayrıca sisteme karıştırmaya dayanıklı anten entegrasyonu sağlandı. Proje ile yedi yüz yetmiş sekiz adet konvansiyonel küresel konumlama sistemi anten konfigürasyonlu ve iki yüz yirmi iki adet karıştırmaya dayanıklı anten konfigürasyonlu kit teslimatı yapıldı. H G K seksen ikinin kabul testlerinde yirmi beş bin fitten elli sekiz saniye uçuş süresi ve üç metre cep değerine ulaşıldı. H G K seksen iki sayesinde beş yüz libre M K seksen iki genel maksat bombaları havadan karaya akıllı ve hassas vuruş kabiliyetine sahip mühimmat olarak kullanılabilecek.